Evet, gel bakalım Ali, işte senin hediyen bu oğlum.
He, inanamıyorum baba, sen bir tanesin.
Bu ne ya? Ali abime alınan hediyeye bak. Ee, Ebrar'la bana bir şey yok mu?
Efekan hemen kendini ön plana atma. Vay be baba, anne çok teşekkür ederim, bu motor dünyanın en güzel motoru.
Uzun zamandır istediğini annen de ben de çok iyi biliyorduk babacığım. Hem artık çalışmaya da başladın. Böylelikle bu motor seni epey bir uzun zaman götürür. Daha sonrasında ise güzel bir araba alırız.
Gerçekten çok teşekkür ederim. Bu motor benim hayallerimdeki motor. Var ya, tam da bir dağ motoru gibi duruyor. Bununla girip çıkamayacağım hiçbir engebeli arazi yok.
Eee, Efekan abimle bana hiçbir şey almadınız mı?
Ebrar anneciğim sen daha çok küçüksün. Ee, Efekan abinin de bisikleti var. O yüzden sen büyü, önce sana da bisiklet alacağız.
Allah Allah ya, siz benim kardeşimsiniz. Şimdi beni mi kıskandınız? Efekan, Ebrar merak etmeyin, size de bir iki tur attırırım. Ama arkamda oturacağınız, motoru sürmenize izin falan vermem yani.
Allah Allah, senden izin isteyen var sanki. Ama baba senin bu yaptığını unutmayacağım. Bana hiçbir şey almadın, Ebrar almadın, gittin Ali abime aldın. Ebrar ben de diyorum ki yani ikimiz bence okulu bırakıp çalışalım. Çalışınca para kazanırız, kendimize daha güzel motor alırız.
Allah Allah Efekan babacım, senin de her şeyin var. Telefonun var, kameran var. YouTuber olmak istiyorum dedin, bilgisayar aldık. Yani sadece Ali abine yapmıyoruz ki. Okulu bırakmanıza gerek yok çocuklar.
Yok yok Efekan abi sen doğru söylüyorsun. En iyisi gidip Baldi öğretmenle konuşalım. Okulu bırakalım. Daha sonrasında ise kendimize bir iş bulalım. Birkaç gün sonra motor alalım.
Oho, birkaç gün sonra motor alacaklarmış. Baba bu Efekan'la Ebrar hayal dünyasında yaşıyor. Ben aylardır çalışıyorum, daha kendime motor alamadım. Bunu bile babam aldı. Babacım tekrar çok teşekkür ederim. Anneciğim ikiniz de çok sağ olun. Harika insanlarsınız.
Bizim söylediklerimizi dinleyen bile yok. Ebrar hadi gidelim abicim, hadi çabuk. Hadi gel Ebrar, beni takip et. Baldi öğretmenim merhaba, gelebilir miyiz?
Gelebilir miyiz dedin ama geldin zaten. Söyleyin keratalar, ne istiyorsunuz? Az sonra ders başlayacak.
Biz de zaten onun için geldik. Ebrar'la ben derse katılamayacağız. Hatta bundan sonra okulda yokuz. Baldi öğretmenim size bunu haber vermeye geldik. Biz okulu bıraktık.
Iı, okulu mu bıraktınız? O da ne demek?
Basbayağı okulu bıraktık demek. Bizim birazcık paraya ihtiyacımız var da çalışmamız gerekiyor. Malum ailemizin durumu çok kötü.
Iı, demek öyle ama benim okulumdan kimse ayrılamaz. Onu ben kovarım. Efekan, Ebrar, ikinizi de kovdum yavrum. Defolun. Bundan sonra sizi okulun beş metre etrafında bile görmek istemiyorum.
Oh be, biz de zaten bunu istiyorduk. Zaten senin okuluna da sana da çok meraklı değildik. Gideceğiz, çok paralar kazanacağız, büyük adam olacağız, büyük insan olacağız ve hayalimiz olan motorları satın alacağız.
Aferin size, aferin. Hadi defolun buradan, defolun.
Hadi gidelim Efekan abi. Şimdi ne iş yapacağımıza Karar vermemiz lazım. Acaba kim bizi işe alacak? Ya Efekan abi, biz daha düzgün bir iş bulamaz mıyız? Yani böyle leş gibi üstümüz başımız oldu baksana. Sürekli karton mu toplayacağız? Kızım kaç gündür iş arıyoruz, sen de biliyorsun. Hiç kimse bizi işe almıyor. Yaşımız ufak olduğu için anca bu işi yapabiliriz. Neyse, bakıyorum da bu kartonların içi de dolu. O yüzden alamayız. Bu da var, bunun da içi bomboş. Bunu da alabiliriz. Tamam, o anda alalım, arabayı yükleyelim. Böylelikle birazcık daha karton topladıktan sonra hepsini satabiliriz. İyi de şu kadarcık kartona elli lira dediler. Onu satsak bile anca ikimiz karnımızı doyururuz. Motor falan alamayız ki. Acaba bu işten vaz mı geçsek? Ne? Vazgeçmek mi? Ebrar, yapmayacaksan yapma. Ama okulu da bıraktık. Artık zaten çalışmaktan başka hiçbir şansımız kalmadı. Yani e, babam da bizi yanında markette çalıştırmayacağına göre böylelikle karton toplamaktan başka bir şansımız kalmadı. Ama Allah büyüktür yani. Kader belki de yüzümüze güler. Bir şekilde hızlı yoldan zengin falan olabiliriz. Bilmiyorum işte, belki çöpten bir mücevher buluruz. Ee, orası da bize kalmış artık. Vallahi iki gündür çöp karıştırıyoruz. Bir tane mantıklı bir şey bulamadık. Sadece kartonları satıp karnımızı doyuruyoruz. O kadar. Neyse, hadi ilerleyelim. Hadi abicim, vakit kaybetmeden şehirdeki bütün kartonları toplamamız lazım. Bak bakalım bunlar dolu mu? Evet Efekan abi, bu kartonların da hepsi dolu. Adamlar bütün kartonların içlerini dolu bırakmış. Bir tane bile boş karton doğru düzgün bulamıyoruz. Neyse hadi ilerleyelim. Elbet bulacağız, elbet. Acaba Baldi öğretmene söylesek bizi okula geri almaz mı? Bıktım ben bu karton toplama işinden. Hayır hayır, Baldi öğretmen asla bizi okula geri kabul etmez. Şuradaki büyük villanın bahçesine de bakalım. Baksana burada da bir dünya çöp karton var. Neyse ben bir kontrol edeyim. Hı, buraya çıktım. Efekan abi çabuk gel. Kartonun içinde bir çanta para var. Ne? Nasıl yani? Olamaz. İşte bu. Bak sana demiştim. Allah büyük demiştim. İyi de bir çanta parayı neden çöpe atarlar ki? Orası bizi ilgilendirmiyor kızım. Bizim işimiz karton toplamak. Onlar da kartonla birlikte attıkları için şimdi o paraları alıp gidiyoruz. Ve hayalimizdeki motorları alıp motor çetesi kuruyoruz. İşte bu be, işte bu. O çantanın içindeki paralar bize ölene kadar yeter. Yetmek ne kelime be, artar bile. Burada milyon dolarlar var. Artık biz de bir milyoneriz. Ebrar bak abicim, motorlar burada. He, merhaba abi.
Merhaba çocuklar, hoş geldiniz. Motorlarla mı ilgileniyorsunuz? Elimde sadece iki adet motor kaldı. Biri kırmızı, biri ise gri motor.
Vallahi ikisi de çok güzelmiş. Kardeşimle birer tane motor almak istiyoruz da bu ikisi ne kadar satın alabilir miyiz?
Tabii ki de alabilirsiniz. Kullanmayı biliyorsanız alabilirsiniz. Ama bunlar biraz pahalıdır çocuklar. Ee, tanesi toplam yüz bin T L. Böylelikle ikisi iki yüz bin T L oluyor.
Merak etmeyin, paradan yana bir sıkıntımız yok. Fazlasıyla paramız var. Efekan abi, kırmızı benim olsun mu?
Olsun abicim olsun, ayıp ediyorsun. Diğeri de benim olsun. Zaten ikisi de birbirinden güzel.
O zaman hayırlı olsun çocuklar. Gerçekten de çok iyi seçim yaptınız. Bu motorlar size çok yakışacak.
İşte bu be, sonunda başardık. Yalnız Ebrar, bu motorlar çok hızlı gidiyor. Sen kullanabiliyor musun abicim? Dikkat et, düşme. Yok yok, kullanabiliyorum abi. Kırmızı yani. Benim üstümde kırmızı olduğu için motor bana çok yakıştı. Arkadaşlar bu kırmızı motor bana yakışmış mı? Lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Efekan abimle birlikte büyük bir motorcu çetesi oluyoruz. Yakışmaz mı canım kardeşim, yakıştı tabi. Vallahi senin motor benim motordan daha hızlı galiba. Baksana ne güzel gidiyor. He, şu bizim evin önündeki Ali abim değil mi? Baksana motoru temizliyor. Gel gel şunu kızdıralım.
He, ne oluyor lan? Ebrar, Efekan, siz bu motorları nereden buldunuz?
Ne oldu Ali abi, zoruna mı gitti? Bizim motorlarımız senin motorundan daha güzel diye. Ne oldu? Hemen nereden buldunuz oldu değil mi? Çalıştık aldık. Vallahi benim motorum bile senin motorundan o kadar hızlı ki aklın hayalin şaşar.
Ulan size annemle babama söyleyeceğim, göreceksiniz siz. Ulan bunu kesin çaldınız bir yerden, biliyorum kesin. Anne baba çabuk gelin. Efekan'la Ebrar mo- motor çalmış.
Hı, bu da ne? Efekan, Ebrar, siz o motorları nereden buldunuz? Kesin çaldınız değil mi?
Tabi zengine nereden aldın, fakire nereden çaldın derlermiş. Vallahi çalıştık, edebimizle gittik aldık, faturaları bile var. Hatta gidin Kerem komiserin yanındaki motorcu abiye sorun. Abi kimseye kanıtlamamıza gerek yok. Biz artık bu şehrin motor çetesiyiz.
Ne, motor çetesi mi? İyi de nasıl oldu yani bu? Çocuklar siz ne yaptınız?
O motorları hemen çaldığınız yere geri götürün. Bakın hapse girebilirsiniz.
Ya çalmadık diyoruz, çalmadık. Gittik Baldi öğretmenle konuştuk, okulu bıraktık. Daha sonrasında günlerdir Ebrar'la karton topluyoruz. Ve büyük şatonun kartonlarını toplarken bir çanta para bulduk. Sonrasında ise gittik bu motorları aldık. Hala bankada dünya kadar milyonlarca paramız var. Artık bu parayı ne yaparız bilmiyorum, değil mi Ebrar? Evet öyle vallahi abi. Büyük bir motor çetesi kurduk. Herhalde paranın tamamını çete için harcarız.
Ne? İnanamıyorum. Bu gerçekse. Hay ben sizin şansınıza ya. Anne baba ne yapacağız şimdi? Bunlar başımıza çete olacaklar.
Çocuklar bakın, istediğiniz motorları almışsınız. En azından çete işine girmeyin. İşin içine çete girdi mi hırsızlık olur. Yani silah olur, her şey olur, kötü olan her şey olur.
Ve sonrasında Kerem komiser sizi hapse atar. Lütfen anneciğim, lütfen eve geri dönün.
Neyse ya, biz şimdi gidelim. Ebrar'la bu konuyu bir yalnızca konuşalım. Eve dönüp dönmeme konusunda kararsızız. Belki de motorlarımızı aldığımıza göre eve dönüp parayı hep birlikte de harcayabiliriz. Ama Ali abim bizden özür dileyecek. Evet, anca öyle döneriz.
He, ben size ne yaptım ki? Siz benim kardeşimsiniz. Sizden neden özür dileyeceğim ki?
Şey diyeceksin Ali abi, sizin motorlarınız benim motorumdan daha hızlı olduğu için ikinizden de özür dilerim diyeceksin, hadi desene.
Sizin motorlarınız benim motorumdan daha hızlı olduğu için ikinizden de özür dilerim. Lütfen eve dönün. Sizi çok özledim canım kardeşlerim.
Tamam tamam Efekan abi, bence affedelim, baksana Ali abim de çok üzülmüş. O zaman bu motor çetesini Ali abimi de alabiliriz. Anne baba merak etmeyin, her şey çok güzel olacak. Milyonlarca dolar paramız var.